Şimdi de çiğ süt destekleriyle ilgili açıklamada bulunmak istiyorum. Türkiye genelinde çiğ süt desteklemesi kapsamında 255 bin üreticimize yönelik 1 milyon 312 bin ton çiğ süt için 1 milyar 127 milyon Türk lirası destekleme ödemesini 23 Eylül, yani bugün Cuma günü itibariyle ödemeye başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ödemeyle birlikte 2022 yılında süt üreticilerimize ödediğimiz toplam destek tutarı 2 milyar 880 milyon Türk lirasına ulaşmış oluyor. Bu da hayırlı uğurlu olsun. Bakanlığımızca Türkiye genelinde süt üreticilerine 15 Mayıs'tan 30 Eylül'e kadar litre başına 20 kuruş ödenmesi planlanan çiğ süt destek primini 2,5 kat artırarak 50 kuruş olarak ödeyeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Müjde bitmedi. Yine 15 Mayıs 30 Haziran dönemi prim desteği de litre başına 30 kuruş olarak Ekim ayı içerisinde üreticilerimize ödenecektir. İnşallah özellikle bitkisel üretimden sonra hayvansal üretimde de üreticilerimizin yanında olduğumuzu, yanı başında olduğumuzu göstermeye devam edeceğiz. Bir kez daha eli öpülesi üreticilerimize sen üret yeter, biz sizin yanınızdayız diyoruz. Kars Süt Fabrikası'nın peynir olgunlaştırma deposu olarak hizmet etmiştir. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz 30'dan fazla çeşidiyle dünyanın 18. peynir rotası olarak tescillenen şehrimizin durak noktalarından birinin de peynir müzesi olacağı açıktır. Üretim değerinin artırılması ve süt ürünlerinin markalaşma süreçlerine katkı sağlanması mümkün hale gelecektir. Bu müzenin Kars'ın ekonomisine her alanda büyük katkı sağlayacağına yürekten inanıyor, ülkemizdeki diğer kentlere de örnek olmasını umut ediyorum. Kars Peynir Müzesi projesi kapsamında atıl durumdaki tarihi Süvari Tapya binası restore edilerek Peynir Müzesi'ne dönüştürülmüştür. Müzemiz 250 metrekarelik mağazasıyla birlikte yaklaşık 5000 metrekarelik etkinlik alanına sahiptir ve Türkiye'nin ilk ve tek peynir müzesidir. Projenin hayata geçirilmesinde emeği olan Sayın Valimiz başta olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Orman Bakanlığı görevine geldiğim günden bu yana stratejik ürünlerin hep önemine vurgu yapıyorum. Biraz önce pancarla ilgili alım fiyatlarını ve ilk alım fiyatlarını açıkladık ve ilk alımı gerçekleştirdik.
Tabii ki şeker ne kadar stratejikse süt ve süt ürünleri de bizler için o kadar stratejiktir. Temel paradigmamız stratejik ürünlerimizi geliştirmektir. Bu ürünler Anadolu insanımız için vazgeçilmezdir. Meyvesiz yaşayabiliriz ama un olmadan, buğday olmadan doyamayız. Yağ olmadan, şeker olmadan yemeklerimizin, mutfağımızın asla tadı olmaz. Hiç şüphesiz et, süt, yumurta olmadan da çocuklarımız gelişemez, sağlıklı bireyler yetişemez. Kıymetli Karslılar, sizlerin ve Kars'taki birçok ailenin geçim kaynağı olan süte işte bu gözle bakıyoruz. Süt üretim istatistiklerine göre ülkemiz FAO verilerine göre 9. Avrupa Birliği ülkeleri arasında ise Almanya ve Fransa'dan sonra 3. sırada yer almaktadır. Ülkemiz süt üretiminde kendine çok şükür yeterli konumdadır. Kişi başına düşen süt üretimi 274 litredir. 2021 yılı süt üretimi ise 23,2 milyon ton düzeyindedir. Süt üretimimiz son 10 yılda %54 artış göstermiştir. Sütümüzün %92,3'ünü büyükbaş, %7,7'sini küçükbaş hayvanlardan elde etmekteyiz. Kars'ımız sulanabilir tarım arazileri, geniş mera ve çayırlarıyla tarım ve hayvancılık konusunda büyük bir potansiyele sahiptir. Gerek hayvan varlığı ve gerekse peynir üretimiyle Türkiye'nin önde gelen illerindendir. Biz de sen üret yeter diyerek Kars'ımıza, üreticimize her türlü desteği verdik, veriyoruz. Bu güzel şehrimize son 20 yılda tarımsal destek ve yatırımlarımızı tam 10 kat artırdık. Kars'a 2002 yılından bu yana 8,1 milyar Türk lirası tarımsal destek ve yatırım gerçekleştirdik. 8 milyon TL olan tarımsal destekler 2022 yılında 261 milyon Türk lirası düzeyine çıkmıştır. Tarımsal üretim değeri ise tam 22 kat yükselerek 6,8 milyara ulaşmıştır. Bu 2002'de sadece 286,2 milyon Türk lirası idi. Şehrimizin can damarı olan hayvancılıkta da ileri adımlar attık. Yine son 20 yılda büyükbaş hayvan sayısında %150, küçükbaş hayvan sayısında %55'lik bir artış gerçekleştirdik. Kars'ta yılda 600 bin ton civarında süt üretimi yapılırken bunun 250 bin tonu peynir üretiminde kullanılmaktadır. Bu vesileyle Sadece üretimin, süt üretiminin yetmediğini, süt üretimiyle birlikte de sütün değerlendirildiği sanayinin entegrasyonunun önemli olduğunu da vurgulamak isterim. Sözleşmeli üretim modelidir. Şeker pancarında uygulanan bu modeli öncelikle bitkisel üretimde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Çiftçi ve alıcının hukukunu gözeten bir altyapı oluşturacağız. Sözleşmeli üretimin ilk adımını ise şimdiden besicilikte attık. 6 Eylül 2022 tarihli resmi gazetede yayınlanarak Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla yürürlüğe giren yeni bir uygulamamıza dikkatinizi çekmek isterim. Sektörde örnek bir üretim modeli olan sözleşmeli besicilik projesini yerli ve milli üretim ilkesiyle hayata geçiriyoruz. Et ve süt kurumumuz sözleşmeli besicilik ile üreticimize pazar ve fiyat garantisi sunacak. Oluşturulacak komisyonlar tarafından aylık maliyetler düzenli olarak hesaplanacak. Belirlenen maliyetlere göre çiftçi refahı gözetilerek alım fiyatları da güncellenecektir. Alım ve fiyat garantisi verilen üreticiler 5 yıllık üretim planlaması yapabilecek. Böylece besiciler kazancını teminat altına alacak. Kıymetli hazırım, bazı geleneksel peynirlerimiz değişen yaşam tarzlarından dolayı maalesef kaybolmaya başlamıştır. Bu nedenle önemli kültürel zenginliklerimizden olan geleneksel peynirlerimizi belgeleme ihtiyaçları her geçen gün artmaktadır. Bu amaçla bakanlık olarak Türkiye Geleneksel Peynir Envanterinin oluşturulması projesini başlattık. 2023 sonunda tamamlanması planlanan projeyle Bursa Gıda ve Yem Kontrol Merkez Araştırma Enstitüsü'nün koordinatörlüğünde 13 enstitü ve yetkili laboratuvar tarafından bu proje yürütülmektedir. Ayrıca 8 üniversiteden peynir konusunda araştırma yapan akademisyenler projede danışman olarak yer almaktadır. Projemizde geleneksel peynirlerimizin bilimsel bir yöntemle belirlenmesi, özelliklerinin kayıt altına alınması ve beslenme değerlerine ait verilerin değerlendirilmesi amaçlanmaktadır. Ayrıca elde edilen tüm verilerin internet ortamında tanıtılabilmesi için Türkiye Geleneksel Peynirleri portalı da oluşturularak yaygınlaşmasını planlıyoruz. Türkiye Geleneksel Peynirleri kitabı basılarak başta Kültür ve Turizm İl Müdürlükleri olmak üzere proje için bilgi toplanan kuruluşlara bunlar gönderilecektir. Literatür çalışmaları sonucunda geleneksel projelerle ilgili Ar-Ge faaliyetleri de başlatılmış olacaktır. Son aşamada da coğrafi işaret ile ilgili çalışmalar gerçekleştirilecektir.
Ülkemiz tarımına katkı sağlaması değerlendirilen peynirlerle ilgili ulusal ve uluslararası alanda gerekli çalışmalar bu vesileyle yürütülecektir. Eminim ki peynirle ilgili bu listenin en başında mutlaka Kars ilimiz gelecektir. Kıymetli Karslılar, bir başka çalışmamız kapsamında süt ürünleri gen bankamızı kurarak gıda sanayimizin yurt dışından temin ettiği starter kültürlerin yerli ve milli kaynaklardan üretilmesini amaçlıyoruz. Öncelikli olarak süt ve süt ürünleri için çalışmalar başlandı. Ülkemizde tüketimi çok fazla olan yoğurt ve peynir gibi ürünler için projelere öncelik verildi. Bu çalışmalara ivme kazandırarak üretim, yatırım ve istihdamı güçlendirmeye gayret ediyoruz. Kıymetli kardeşlerim, hepimizin sevdası olan Türkiye'mizin kalkınması için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Şimdi Türkiye zamanıdır. Önümüzde 2023 var. Yeni bir döneme adım atıyoruz. Bu yeni dönemin adı malumlarınız olduğu üzere Türkiye Yüzyılı'dır. Dolayısıyla 2023 ile birlikte Türkiye Yüzyılı'na da giriyoruz. Türkiye görkemli bir şekilde ayağa kalktı, artık koşmaya başlıyor. Değerli kardeşlerim, biliniz ki bu ülke ne zaman ayağa kalksa birileri buna engel olmaya çalışır. Ne zaman görkemli tarihimize yakışır bir şekilde güçlü devlet olma yolunda adım atsak birileri bize çelme takmaya kalkar. Bunu sadece dışarıdaki düşmanlarımız yapmaz, bunu onların içerideki maşaları da aynı şekilde gerçekleştirir. Yani ecdadın yaptıklarına göre bizim yaptığımız bir şey değil. Yağarsa başımızın üstünde yeri var. Şimdi Sayın Valimize de rica ettim ben. Özellikle açılışlarda şöyle bir hafta süreyle müzenin ziyaretinin ücretsiz olması, vatandaşlarımızın bu ziyareti bu sürede gerçekleştirmesini önce Karslılar bir öğrensinler ki bunun tanıtımını yapmak daha kolay olur. Bu duygu ve düşüncelerle müzemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.